Dünya edebiyat tarihinin en büyük yazarı, dünya üzerinde en çok okunan eserler, kasvetli ve fırtınalı geçen bir ömür, yarım kalmış bir öykü. Kimden mi bahsediyoruz? Fyodor Dostoyevski. Gelin hep birlikte Dostoyevski'nin hayatında kısa bir yolculuğa çıkalım. İnsanın iç dünyasını ve en gizli kalmış yönlerini ustalıkla yansıtan yazar, birçok kişiyi kendi hayatı hakkında düşünmeye itti. Usta yazar on bir Kasım bin sekiz yüz yirmi birde Moskova'da doğdu. Altı çocuklu ailenin ikinci çocuğuydu. Babası Mihail askeri doktorluktan emekli, alkol bağımlısı, sıkı disiplinli biriydi. Annesi Maria ise bir tüccar kızıydı. Dostoyevski çocukluğunu çoğu zaman sarhoş bir baba ve hasta bir anne arasında geçirdi. Babasının çalıştığı hastanede bulunan hastalarıyla vakit geçirmeyi ve onların hikayelerini dinlemeyi çok seven Dostoyevski, ilk öğrenimini Moskova'da yaptı. Annesi hastalığı yüzünden öldüğü zaman sert disipliniyle tanınan Petersburg Mühendislik Okulu'na gönderildi. Petersburg'da zamanını kitap okuyarak, düşüncelere dalarak geçiren Dostoyevski, babasının ani ölüm haberini burada aldı. Babasının ölmesini istediğini sanan ve bu yüzden depresyona giren Dostoyevski, sara nöbetleri geçirmeye başladı. Okulunu başarıyla bitiren Dostoyevski, asteğmen rütbesiyle askerlik görevine verildi. Ancak bu görevi bir yıl sürdürebildi. Askerlikten nefret eden Dostoyevski görevinden istifa ederek milyonların sevgisini kazanacağı yazarlık hayatına başladı. Ordudan ayrıldıktan sonra kurgusal roman yazmaya başladı. Dostoyevski'nin ilk kitabı olan İnsancıklar bin sekiz yüz kırk altı yılında yayımlandı. Dostoyevski toplumun acımasız kurallarında yaşlı bir adamın öksüz bir kıza duyduğu sevdayı iç dünyasındaki derin çatışmalarla işledi. Bu kitap halk tarafından çok sevildi. Birçok eleştirmen tarafından Dostoyevski'ye gelecekte büyük bir yazar olacağı söylendi. Yazarlıkta ün sağladıktan sonra bin sekiz yüz kırk altı yılında Öteki isimli romanını yayımladı. Yazar bu romanda kendini ortadan kaldırmaya çalışan, benzeriyle sürekli çatışma halinde bulunan bir memurun hikayesini anlattı. Ancak bu eseriyle umduğunu bulamayan yazar eleştirmenler tarafından alay konusu oldu. Dostoyevski ruhsal olarak çöktü ve üzüntüden hasta oldu. Ancak yazarlığı bırakmayan Dostoyevski bin sekiz yüz kırk sekiz senesinde Bir Yufka Yürekli isimli eserini yayımladı. Bu eseri yazara itibarını yeniden kazandırsa da beklediği başarıyı elde edemeyen Dostoyevski'nin umudu kırıldı. Yazarlığı bırakarak politikayla ilgilenmeye başladı ve genç liberallerin grubuna girdi. Dostoyevski bin sekiz yüz kırk dokuz tarihinde devlet aleyhinde bir komploya karıştığı iddiasıyla ağabeyiyle birlikte tutuklandı. Ölüm cezasına çarptırılan Dostoyevski tam kurşuna dizilmek üzereyken af kararı çıktı. Sibirya'daki Omsk Kalesi'ne sürülen yazar suç ve ceza kavramlarıyla en yoğun şekilde burada tanıştı. Dostoyevski özgürlüğüne kavuştuktan sonra Petersburg'a döndü. Kardeşi Mihail ile birlikte dergiler hazırlayan yazar bin sekiz yüz altmış üç yılında arzuladığı Avrupa seyahatini gerçekleştirdi. Sara nöbetleri ve kumar borçları yüzünden sıkıntıya düşen ve yayımcılardan yazmadığı romanların avanslarını alarak yaşayan Dostoyevski, Yer Altından Notlar adlı yapıtını bin sekiz yüz altmış dört yılında yayımladı. Bu romanda bir zihnin derinliklerine inerek tahlillerde bulundu. Daha sonra yazar en büyük yapıtı olan Suç ve Ceza'yı bin sekiz yüz altmış altı yılında yayımladı. Dostoyevski bu eserinde Rus aydını olan Raskolnikov'un kendi doğrusu adına işlediği cinayetleri ve vicdanıyla hesaplaşmasını konu edindi. Dostoyevski'nin yazdığı Budala, Ebedi Koca ve Ecinniler adlı başyapıtlar birbirini izledi. Karısı öldükten sonra sekreteri Anna Snitkina ile evlendi.
Yeniden borçlanan ve kumarhanelerde dolaşmaya başlayan Dostoyevski bir kız çocuk sahibi oldu. Ancak kızı fazla yaşamadı ve doğduktan kısa bir süre sonra öldü. Dostoyevski de bu yüzden büyük bir sarsıntı geçirdi. bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında Karamazov Kardeşler adlı romanını yayımladı. Daha sonra Büyük Günahların Yaşamı adlı eserini yazmaya başladı. Fakat eserini tamamlayamadı ve bin sekiz yüz seksen bir yılının Ocak ayında bir ciğer kanaması geçirerek yatağa düştü. Ve yirmi sekiz Ocak bin sekiz yüz seksen bir tarihinde öldü. Dostoyevski için yapılan cenaze törenine yaklaşık otuz bin kişi katıldı. Evet, bugünkü konuğumuz Fyodor Dostoyevski'ydi. Siz de usta yazara ait en sevdiğiniz kitapları yorumlarda belirtin. Bir sonraki Tanı Beni'de görüşmek üzere.